Evet, yıllık %36 yaşan enflasyon rakamı var karşımızda. TÜİK verilerinde bile son 19 yılın zirvesinde enflasyon. Konuyu iktisatçı Murat Birdal'la konuşacağız. Sayın Birdal merhaba, Cem TV Ana Haber'e hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
TÜİK verilerinde bile çok yüksek enflasyon rakamları. Siz %36 yaşan bu enflasyon rakamını nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu rakam ekonomide ne anlama gelir? Vatandaşın cebine olan yansıması nasıl olur Sayın Birdal?
Evet, öncelikli olarak şunu söylemekte fayda var. Yani bir kere ne kadar ikna edici olduğu son derece kuşkulu bu rakamların. Yani sizin de ifade ettiğiniz gibi haber bülteninde farklı hesaplarla %80'lere varan bir enflasyonla karşı karşıyayız. Yine TÜİK'in açıkladığı fiyat artış kalemlerine baktığımızda özellikle gıda ve ulaştırma, yani alt gelir grubunun toplam harcamaları içerisinde çok yüksek pay tutan harcama kalemlerinin en yüksek artış gerçekleştiren harcama kalemleri olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla toplumun alt kesimini büyük oranda ezen bir fiyat artışıyla karşı karşıyayız. Zaten asgari ücrete yapılan zammın önemli bir kısmı bu enflasyonla, Aralık ayı enflasyonuyla elinden alındı. Yani daha eline ücret geçmeden, zamlı ücret geçmeden bir kayıp yaşadılar bu alacakları ücrette. Enflasyon her zaman gelir dağılımını bozan ve ücretli kesimden özellikle sermaye kesimine kaynak aktaran bir durumdur. Yani bu dünyanın her ülkesinde aynı şekilde sert enflasyon halkın alım gücünü büyük ölçüde azaltıyor ve nihayetinde hepsinden de önemlisi ekonomideki istikrarı büyük ölçüde bozuyor. Bakın tahvil faizlerinin de sert bir şekilde yukarı yönlü bir hareket sergilediğini görüyoruz. Yani bu ortamda ne yatırım gerçekleşir ne de reel ekonomiye kaynak akar. Spekülatif alanlar her zaman sermaye açısından daha cazip olacaktır. Bu da istihdam üzerinde de etkili olacaktır. Bunu ilerleyen aylarda işsizlik rakamlarında da göreceğiz.
Hı hı. Peki yüksek enflasyonun en önemli sebebi nedir Sayın Birdal? İktidarın yanlış politikasının bir sonucu diyebilir miyiz?
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Bakın yani şimdi burada birkaç etken var. Bir, yurt dışında özellikle küresel piyasalarda gıda fiyatlarındaki artış, genel anlamda bir enflasyonist eğilim var. Öteki tarafta Amerikan Merkez Bankası'nın önümüzdeki dönemde parasal sıkılaşma yönünde alacağı kararlar var. Bu beklenti Amerikan tahvil faizlerini ve tabii ki doları diğer gelişmekte Olan ülke para birimleri karşısında daha güçlü kılıyor. Tahvil faizlerini yukarı çekiyor. Ancak bunların hiçbiri beklenmeyen gelişmeler değildi. Bunlar zaten hepimizin bildiği ve gördüğü gelişmelerdi. Böyle bir ortamda Ekim ayından itibaren politika faizi konusundaki ısrarını, politika faizinin aşağı çekilmesi yönündeki ısrarını yenileyerek Erdoğan Türk lirasına çok sert bir değer kaybı yaşattı. Ve peşi sırada beklendiği gibi büyük bir enflasyonla karşı karşıya kaldık. Dolayısıyla burada beklenmeyen, oyunu değiştiren yegane hamle hükümetin ve Merkez Bankası'nın yaptığı politika faizini aşağı çekme hamlesiydi. Bunun da enflasyonda beklenen yansımalarını görüyoruz şu an.
Cumhurbaşkanı faiz sebep enflasyon sonuçtur diyor ve bu nedenle de faiz indirimine gidildi. Ancak en düşük faize rağmen yüksek bir enflasyon var karşımızda. Bu da Erdoğan'ın bu teorisinin çok da geçerli olmadığını mı gösteriyor? Ne dersiniz bu konuda?
Yani şimdi bakın şunu vurgulamak lazım. Erdoğan'ın bu teorisi geçmiş dönemlerde de denendi ve çöktü. Çok kısa vadede bunu gördük, nasıl enflasyonist sonuçlar doğurduğunu. Önümüzdeki aylarda da bu enflasyonun yüksek seyredeceğini göreceğiz. Çünkü öyle sadece tek bir ay içerisinde fiyatlaması olmuyor. Sonraki aylara da yansıyor. Üretici fiyat endeksi ile tüketici fiyat endeksi arasındaki o makasın açılması da bunun habercisi zaten. O enflasyon önümüzdeki aylara da yayılarak devam edecek. Erdoğan'ın teorisi baştan hiçbir şekilde tutarlılığı olmayan, kimi dönemlerde devreye sokup ondan sonra da hızlıca geri adım attığı bir yaklaşımdı zaten. Bu kez birazcık daha ısrarlı arkasında durdu ve onun sonuçlarını da hızlıca aldık. Dolayısıyla evet, tabii ki yani bu teori işlemiyor. İşleseydi zaten bizden önce birilerinin aklına gelirdi diye düşünüyorum. Kimse ekonominin daralması, işte faizlerin artması pahasına kendi iktidarını riske etmez, değil mi? Seçime giden her hükümet bunu zorlardı ama bunun başka riskleri var. Ve Türkiye bu konuda bence ileride ders kitaplarına geçecek bir örnek oluşturuyor. Yani eğer siz bu temel reçetelerden sapıp da kendiniz bir şey icat etmeye kalkarsanız piyasa sizi ağır bir şekilde cezalandırıyor şu an gördüğümüz gibi.
Önümüzdeki aylarda özellikle Şubat ve Mart'ta da mutfaklardaki yangının devam edeceğini gösteriyor bu rakamlar ve zam yağmuru değil zam tsunamisi yolda diyen ekonomistler de oldu. Katılır mısınız? Şubat ve Mart aylarında da zam yağmurları devam edecek mi ülkemizde?
Evet, kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Bakın, kurdaki bu yukarı dönük beklentiyi kesemediğimiz takdirde küresel piyasalardaki faiz artışını, önümüzdeki aylarda gelecek faiz artışlarını karşılamanın tersine bir de yani faizleri geriletme veya sabit tutma gibi bir tavrı sürdürdüğümüz takdirde çok daha yüksek bir enflasyonla da karşılaşabiliriz.
Yani bunun kaçarı yok. Bakın, dünyada enflasyon yükselirken ve merkez bankaları buna karşı faiz tedbiri almaya koyulmuşken siz eğer politika faizini aşağı çekmeye çabalarsanız bu yaşanacak. Ve bunun ötesinde şunu da vurgulamam lazım. Bakın, faizler gerilemiyor. Hangi faiz geriliyor? Yani kredi faizleri gerilemiyor. Mevduat faizlerindeki tırmanışı gördünüz zaten. Bankalar daha fazla fona ulaşmaya çalışıyor. Kamunun borçlanma maliyeti giderek artıyor. Yani 5 yıllık tahvilde %26'ya yakın yıllık bir faizle borçlanıyor bugün kamu. Dolayısıyla hangi faiz geriliyor? Merkez Bankası'nın bankalara bir hafta vadeli verdiği paranın faizi geriliyor. Yani bankalar daha ucuza fonlanıyor. Başka hiçbir faiz gerilemiyor.
Peki Merkez Bankası faiz indirerek faizle ve enflasyonla mücadele edebilir mi sadece? Başka nelerin olması gerekir enflasyonun düşmesi için?
Merkez Bankası'nın öncelikli olarak politika faizini yükseltmesi gerekiyor. Faiz indirme hiçbir zaman hiçbir yerde enflasyonla mücadele aracı değildir. Bakın, çok temel bir hatayla yola çıkıyor ve ondan sonra da o hatayı başka hatalarla düzeltmeye çalışıyor Merkez Bankası. Merkez Bankası'nın para politikasını bu dönemde sıkılaştırması, bankalara daha pahalı, daha yüksek maliyetli bir şekilde o parayı ulaştırması gerekiyor. Bakın, bu orta vadede bütün sistemi rahatlatacaktır. Bankaları da rahatlatacaktır. Bir kere kur üzerinde artık daha fazla kontrol gücü sağlayacaktır Merkez Bankası'na. Kurun da öngörülebilir olması zaten çok kısa vadede enflasyon üzerinde ki bu dalgalanmayı azaltacaktır. Önümüzdeki 3-4 ay içerisinde de bunun etkileri hemen görülecektir. Ama yani şu anda hükümetin yönelimi bu değil, Merkez Bankası'nın yönelimi bu değil. Zaten çok farklı, birbiriyle tutarsız da açıklamalar geliyor hali.
Hı hı. Şimdi TÜİK'in açıklamasına göre 36.8, akademisyenlerin ve ekonomistlerin oluşturduğu enflasyon araştırma grubu ENAG'a göre de Aralık ve 2021 yılı enflasyon oranları aylık %19.35, yıllık 82.81 olarak açıkladı. Arada çok ciddi farklar var.
Evet.
Peki sizce vatandaşın hissettiği enflasyon hangi açıklanan rakamlara daha yakın?
Kesinlikle ENAG'ın yaptığı araştırma çok daha gerçekçi. Vatandaşın hissettiği enflasyonu çok daha iyi yansıtıyor. Yani bu uzunca bir zamandır tartışılıyor ve ben bunun çok riskli olduğunu başından beri vurguluyorum. Enflasyon verisiyle oynamak uzun vadede çok zor telafi edilebilecek bir kredibilite kaybı yaratıyor. TÜİK ve Merkez Bankası açısından. Yani yarın öbür gün siz gerçekten enflasyonu kontrol altına aldığınız noktada dahi bu rakamlar güvenilir olmamaya başlar. Bundan dolayı bu konuda çok daha titiz davranması gerekiyordu TÜİK'in. TÜİK toplum nezdinde, çünkü enflasyon rakamı öyle büyüme rakamı vesaire gibi değil ki. Enflasyon rakamını siz çarşıya pazara gittiğinizde her an gözlemliyorsunuz enflasyonu. Herkesin kendi enflasyonu var ve kendi yaşadığı enflasyonu, gelirinin satın alma gücünün ne kadar azaldığını, nasıl değiştiğini insanlar gözlemliyor günlük olarak. Şimdi böyle bir ortamda eğer siz enflasyon rakamlarını gerçekten bu kadar kopmuş bir şekilde açıklamaya başlarsanız o zaman ikna ediciliğini yitiriyorsunuz. Dolayısıyla ben şu an TÜİK'in enflasyon rakamlarının halk açısından çok fazla da bir önem taşımadığını düşünüyorum. ENAG'ın açıkladığı rakamlar bizim tecrübe ettiğimiz, yaşadığımız, gözlemlediğimiz fiyat artışlarını çok daha iyi yansıtıyor şu anda.
Hı hı. Peki Merkez Bankası faiz indirimine devam ederse, diyelim ki bugünkü veriler de ekonomistlerin uyarıları da bir fayda etmedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve ekonomi yönetimi dedi ki biz bu konuda ısrar ediyoruz, yolumuzdan geri dönmeyeceğiz dedi. Herhangi bir değişiklik olmadı. Bundan sonrası için enflasyonda ve Türkiye ekonomisinde yansımaları nasıl olur bu planda devam edilirse?
Ya bunu geçti, daha önceden biz yaşadık. 2000'li yılların öncesinde bunları tecrübe ettik. Bu Türkiye'nin görmediği bir şey değil ki. O durumda çift haneli enflasyonlardan üç haneli enflasyona doğru yürüyeceğiz hep birlikte. Merkez Bankası diye bir aktör hala daha var mı burada? O soru işareti. Merkez Bankası artık bağımsız hareket edebilen bir aktör değil. Cumhurbaşkanı tarafından bir irade ortaya kondu ve buna karşı zaten karar verebilecek figürler de para politikası kurulunda alındı hepinizin bildiği gibi. Dolayısıyla burada Cumhurbaşkanı'nın bu sürecin yıkıcı olduğuna ikna olması gerekiyor. Şu an ben onu görmüyorum. Merkez Bankası'nın açıklamaları, geçtiğimiz karar sonrasında yaptığı açıklamalar bu artık faiz indirim alanının kalmadığı şeklindeydi. Ama Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarında ben onu görmüyorum. Cumhurbaşkanı hali hazırda uygulanan stratejinin meyvelerini verdiğine ikna olmuş gözüküyor. Eğer buradan geri adım atmazsa çok daha yıkıcı bir enflasyon sarmalına gireriz.
Yani tek haneli enflasyon Türkiye için bir hayal diyebilir miyiz? Böyle bir tablodan bakacak olursak.
Bugün bulunduğumuz noktada kesinlikle tek haneli enflasyon hedefi hiçbir şekilde gerçekçi değil. Bizim bu sene içerisinde bu enflasyonu %20'lere çekmemiz dahi önemli bir başarı olacaktır. Ama burada yani hükümetin özellikle bu söylemden bir geri adım atması gerekiyor ve Türk lirasını koruyacağım şeklinde altı boş bir söylem geliştireceğine bu konuda daha somut tavırlar ortaya koyması gerekiyor. Faiz kararı belirleyici olacaktır. Bakın önümüzdeki toplantısında vereceği Faiz kararı Ocak ayındaki çok belirleyici olacaktır. Burada duracak mı yoksa devam mı edecek? Bunu hep birlikte göreceğiz.
Peki Sayın Birdal, çok teşekkür ederiz ana habere katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.
İktisatçı Murat Birdal yayın konuğumuzdu. Enflasyon rakamları açıklandı. Rakamlar hepimizi 84 milyonu yakından ilgilendiriyor. Yıllık enflasyon %36'yı aştı. 19 yılın zirvesini gördü. İktisatçı Murat Birdal'la konuştuk detaylarını.